Hepiniz videolarıma hoş geldiniz. Ayşe bugün sizlerle beraber CapCut'tan arkadaşlar nasıl yani müzik indirebiliriz onu göstereceğim size bugün. Hemen arkadaşlar şuradan Play Store'a girelim. Şuradan MYT müzik indir yazıyoruz. Sonra arkadaşlar yükleye basalım. Birazcık bekleyelim. Arkadaşlar hemen insin, o zamana kadar görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar iniyordu. Ben de hemen size çekmek istedim. Yani şu an uygulamamız yükleniyor. Hemen yüklensin arkadaşlar. Ondan sonra da hemen ben de size göstereceğim. Zaten CapCut'u biliyorsunuzdur yani. Şuradan hemen CapCut yazın arkadaşlar. Zaten burada hemen yani CapCut önünüze çıkıyor. Ben onu sonra güncelleyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Şuradan ya yanlışlıkla arkadaşlar çıktım. Bakın inmiş mi? Arkadaşlar inmiş. Hemen şuraya basıyoruz. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Çok boş yaptım vallahi ya. Çok boş yaptım. Videomuz var bayağı bir. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar geldik MYT müziğe. Şimdi arkadaşlar şuraya yani pardon hemen size şu pardon ara var ya arkadaşlar, oraya basarak ben arkadaşlar Sefo Tutsak yapacağım. Evet arkadaşlar yazdım. Şu arkadaşlar ilk olan, pardon, şu arkadaşlar ilk olan var ya, o. Sonra arkadaşlar şurada müzik şekli var. Şura. Yani. Hemen ona basalım.
Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar işte şuraya basın. Ben şimdi indirmek istemiyorum. Yani şu müzik yerine basın arkadaşlar. Yani şura. Morun hemen yanı var ya arkadaşlar, şura. İşte oraya basın arkadaşlar. O 100 olana kadar bekleyin. Yani hemen zaten dolu hemen oluyor yani. CapCut'a giriyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar, size yaptığım editlerin videoları var burada. Neyse. Pardon arkadaşlar, bir saniye, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar, geldim. Ben arkadaşlar bir tane yapacağım için Short Cuts var. Göstereyim hemen. Şura var ya arkadaşlar, ben orayı seçeceğim. Siz isterseniz yani uzun video yapmak için buraya da basabilirsiniz. Ben tabi indirmeyeceğim. Sadece göstereceğim. Fotoğraflar ben herhangi, pardon arkadaşlar, şuraya geçmeyelim. Şuraya geçmeyelim. İşte arkadaşlar herhangi bir yani şey yapın arkadaşlar. Bir tane fotoğraf çekin. Ben şunu diyeceğim. Şu bir saniye arkadaşlar, durduracağım. Arkadaşlar hemen geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir sürü editlerimiz var gördüğünüz gibi. Ben hepsini deneyeceğim sizler için. Arkadaşlar ilk şunu çok merak ettim. Ben hemen inince geliyorum. Arkadaşlar hemen gösteriyorum size. Şöyle bir şey arkadaşlar. Çok sesli var arkadaşlar bu arada cidden. İşte arkadaşlar mesela diyelim ki bir de şunu deneyeceğiz. Deneyeceğim. Onu da hemen geliyor. Evet arkadaşlar oldu. Ben hemen durdurdum. Hemen size gösteriyorum. Şu an susuyorum.
Wait, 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 stop. Stop, this doesn't make sense. Hold up. Wait, who are you? I am you.
Ayşe ben beğendim mesela. Siz mesela bunu beğendiniz.
Wait, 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 stop. Stop, this doesn't make sense.
Şuradan varsayılan ses değiştir diyeceğiz.
Arkadaşlar hemen gelelim buraya. CapCut açılsın be. Açılsın. Arkadaşlar açıldı gördüğünüz gibi. Tam şurada şu var ya arkadaşlar, şu. İşte ona basın arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şuradan video sesi çıkartın diyeceksiniz. Diğerlerine basmayın lütfen. İşte arkadaşlar buradan bir tane işte video çekeceğim. Ben rastgele yapacağım valla. Bunu yapacağım arkadaşlar. Rastgele yaptım. Rastgele denedim arkadaşlar valla ben. Rastgele.
Agülü. Dün akşam işten geldi Ana dedi sadece
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ondan sonra biliyorsunuz zaten şuraya basıyorsunuz. Dışa aktara basıyorsunuz işte. Ondan sonra şuradan, pardon. Şuradan hemen dışa aktara basıp zaten iniyor. Evet arkadaşlar, yani böyleydi. Arkadaşlar tabii istediğinizi siz indirebilirsiniz yani. Ben yani böyle rastgele yaptım. Size anlatmak için detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım yani şey olmuştur yani. Umarım faydası olmuştur. Faydası olmuşsa da şey yani kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ama arkadaşlar bir şey göstereceğim. Mutlaka şöyle bir kanala abone olun. Kankamın kanalına abone olun. Arkadaşlar bir tane kanalım var. Tabii kankamın. Ona abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü o da onun hedefini bilmiyorum ama inşallah o da 1K olur abonesi. Hemen onun kanalını da yapayım, göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bayağı bir kanal var. Arkadaşlar şuradaki göstereyim hemen. Şuradakiydi galiba. Ona hemen abone olun. Ondan sonra like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bana özel arkadaşlar bir tane video atmıştı. Hemen onu da size göstermek istiyorum. Şöyle bir video attı. Çok sevdim. Yani ben buna gerçekten bayıldım. Mutlaka abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar direktmen yani şu Soft Rabish.
Ve arkadaşlar hemen ve arkadaşlar benim kanalım yani Roblox Life Queen arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen şuradan like atın. Ondan sonra abone olun, yani şurada abone yazısı olması gerek. İşte orada abone olun, like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar, siz atmayınca ben üzülüyorum. Yani ben de şu an kendime yani destek olmaya çalışıyorum size. Yani video atmaya yeterince yani güzel atmaya çalışıyorum. Yani eğlenceli videoları atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar lütfen bana abone olup like atarsanız ben size çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi iyi geceler. Bay bay. Çünkü ben arkadaşlar gece izliyorum. Gece çekiyorum da o yüzden iyi geceler dedim. İyi geceler tekrardan. Bay bay.